Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mayıs ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Şu an Haziran ayı bitmek üzere. Ben bu videoyu çekerken ve videoyu ne zaman atarım onu bile bilmiyorum. Neden bu videoyu şu anda çekiyorum? Normalde ben Mayıs ayında on dört kitap falan okudum. Falan değil, on dört kitap okudum. Ama böyle şey çok üzerine aşırı aşırı konuşacağım kitaplar değillerdi diye düşünüyordum. Bu yüzden de şey diye düşündüm. Hani ben Haziran ayında da okuyayım. O iki videoyu beraber çekerim. Ama şu an Haziran ayında da yani bitmek üzere ama on kitap falan okudum. on kitap falan değil, on kitap direkt. <laughs> Niye sanki? Neyse on kitap okudum. Onun da hani şimdi yirmi dört kitapta bir videodan bahsetmek istemediğim için, çünkü genelde kitaplardan uzun bahsediyorum ve sonra videolar çok uzuyor. Bu yüzden bunu istemediğim için de dedim ki ben Mayıs ayı videosunu ayrı çekeyim, Haziran ayı videosunu ayrı çekeyim. Kimsenin beklemediği bir açıklama ve bunu yapıyorum şu anda. Neyse yani Mayıs ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Mayıs ayında bu arada genelde İngilizce kitap okudum. Evet, bayağı İngilizce kitap okudum. İlk kitabımla başlayayım hatta Mayıs ayında okudum. Mayıs ayında okuduğum ilk kitap The Darkest Seduction'dı. Bu kitap zaten Karanlığın Efendileri serisinin kaçıncı kitabı bilmiyorum da işte Paris'in kitabı. Ben bunu okudum. İlk okuduğum kitap da buydu. Hatta bu Paris'in kitabından da detaylı bahsettiğim bir video çekmiştim. Bu yüzden yani burada da çok hakkında bahsetmek istemiyorum. Çünkü şey zaten yani hem serinin öncesinden spoiler olacak hem de yani birazcık karışık bir kurgusu var. O yüzden yani hiç bilmeyen insanlar için seriyi baştan anlatmam gerekecek. O yüzden hani direkt o videoyu izleyebilirsiniz. Karanlığın Efendileri serisiyle ilgili çektiği videoyu. Hem Karanlığın Efendileri serisinden kabaca bahsettim, hem de Strider ve Paris'in kitaplarından bahsettiğim bir videoydu. Öyle yani onu izleyebilirsiniz. Burada çok Burada hiçbir şey söylemeyeceğim bu kitapla ilgili ama ilk okuduğum kitap oydu. Ondan sonra The Darkest Prison'ı okudum. Bu bu arada şey yine aynı serinin Karanlığın Efendileri serisinin ara kitap gibi bir şeydi ve bu ara kitap şeydi. Çoktan çevrilmiş olan kitaplarla hani atıyorum mesela üçüncü kitap çıktı. Sonra dördüncü kitap çıktı. üç nokta beşti mesela bu kitap. Hani böyle bir kitaptı. Bu kitapta Tanrıça Nike ile, ben Nike diyorum. Doğru okunuşunu biliyorsanız yazabilirsiniz. Ben araştırmadım ve umursamadım. Nike ile şey neydi? Atlas. Titan Atlas'ın hikayesi. Bir Enemies to Lovers kitabı. Zaten çok kısa ve bildiğim kadarıyla da e-kitap olarak yayınlanmış. Çok böyle ağır bir İngilizcesi de yoktu bana göre. İstiyorsanız girip okuyabilirsiniz. Yani sadece bu serinin bir kitabını okumuş olmanız bile yeterli bu kitabı anlamanız için. Böyle çok böyle ne bileyim aşırı hani hakim olmanız gereken vesaire bir konu yok. Titanlar esirken yani Olimpos'ta mı diyeyim şeyler Yunanlar hüküm sürüyorken Nike Atlas'ın gardiyanı gibi bir şey. Sonra Atlas hapishaneden kaçabilmek için Nike'yi baştan çıkartıyor. Ona aşıkmış gibi falan davranıyor. Nike'yi kendine aşık ediyor, onu kaçırsın diye hani hapishaneden kurtulabilsin diye böyle bir şey yapıyor. Sonra Nike bunu öğrendiğinde, ona ihanet ettiğini öğrendiğinde, aslında her şeyin yalan olduğunu öğrendiğinde Atlas'ı kişisel, nasıl desem, kişisel işkencecisi oluyor onun. Hani Atlas'a işkenceler ediyor böyle. Sırtına mı karnına mı ne bir yerine işte adını falan kazıyor. Kendi adını Nike diye ismini kazıyor. Böyle şeyler yapıyor. E sonra zaten Karanlığın Efendileri serisinde biz biliyoruz. Yeni savaşı mı diyeyim ne diyeyim artık bilmiyorum ama şu anda Titanlar hüküm sürüyor. Bu durum olduğunda da Atlas diyor ki Nike diyor benim diyor tutsağım olacak. Zaten hikayenin adı The Darkest Prison. En karanlık hapishane, hapis neyse. Yani benim tutsağım olacak diyor Nike ve onu tutsağı olarak alıyor. Ve bu defa o ona <laughs> bir şeyler yapıyor falan neyse yani. Ben şey diye düşünmüştüm açıkçası. Bu hem birazcık böyle rahatsız edici bir hikaye olabilir diye düşünmüştüm. Sonuçta ikisi de birbirinin tutsağı ve işkence mişkence falan yapacaklar ya. Hem de bir tık toksik bir enemies to lovers olabilir diye düşünmüştüm. Düşmandan sevgiliye, ama hiç öyle değildi. Gerçekten gördüğüm en sağlıklı ilişkilerden bir tanesiydi. <laughs> Kitaplarda okuduğum. Bu yüzden yani öneriyorum. Çok keyifliydi. Zaten dediğim gibi çok kısa. Ara kitap niteliğinde yani. Bu şekilde yani güzel bir kitaptı. Bir sonraki okuduğum kitap da The Darkest Angel'dı. Yine aynı şekilde The Darkest Prison gibi bir kitaptı. Bu da ara kitaptı. Yine çoktan çevrilen kitapların arasında geçiyordu sanırım. En Karanlığın Efendi, En Karanlığın Efendileri, Karanlığın Efendileri serisindeki Aaron karakterinin öncesinde, onun kitabının öncesinde geçiyordu hani. Bu da şu şekildeydi. Aslında biz bu çifti seride okuduk. Siz de okumuşsunuzdur eğer seriyi okuyup bitirdiyseniz. Yani bu çifti biliyorsunuzdur. Bianca ile Meleğin adını unuttum. Çok güzel. Meleğin adını unuttum valla. Meleğin adını hatırlayamıyorum. Neyse, Bianca ile bir tane melek. Bu ikisinin hikayesiydi. Bianca bir harpiydi hatırlayacak olursanız ve Gwen'in de ablasıydı. Onunla bir melek arasında işte geçen bir hikaye. Yani bunların aslında meleğin adını unut, unutmasam çok iyi olacaktı. Ha, Lysander. Lysander'la Bianca arasında geçen bir hikaye. İşte nasıl tanıştıklarını, nasıl bu hale geldiklerini, çünkü biz okuduğumuz kadarıyla onlar hep beraberlerdi. Bunu anlatan bir kitaptı. Bu da gene e-kitap olarak yayınlanmış bildiğim kadarıyla. Yine çok kısa bildiğim kadarıyla. Bildiğim kadarıyla değil yani biliyorum çok kısa olduğunu. Gene uzun bir şey değil, ara kitap gibi olduğu için. Öneriyorum. Gayet de güzeldi. Eğer yani bu seriyi okuduysanız keyif alabileceğiniz hikayeler. Yani öyle söyleyeyim. Neyse, ondan sonraki kitap bu üç kitabın, ya iki kitap diyeyim. Yorumunu zaten yaptım. İyi kötü meh diye başlattığım ve şu an sadece tek video çektiğim seride. Yalnızlığın Kara Laneti ve Tuz ve Keder Evi. Tuz ve Keder Evi'ni sanırım daha önce okudum. Evet, Tuz ve Keder Evi'ni ben çok beğendim gerçekten. on iki Dans Eden Prenses Retelling'i, yani ondan esinlenerek yazılmış diyeyim. Gayet güzeldi. Ondan detaylı bahsettiğim bir videoyu izlemek istiyorsanız da o iyi kötü meh videosunu izleyebilirsiniz. Yalnızlığın Kara Laneti'ni ben çok beğenmedim. Açıkçası benim için biraz hayal kırıklığıydı. Çünkü insanlar çok fazla övüyordu. Ben de bu yüzden çok büyük bir hevesle yani satın aldım. Ama o kadar beğenemedim. Abartıldığını düşünüyorum. Bir güzel ve çirkin retelling'i bu da. Dediğim gibi bundan da o iyi kötü meh videomda detaylı bir şekilde bahsettim. Beğenmediğim yerlerden ve işte kitabın konusundan vesaire o videoyu izleyebilirsiniz. Eğer bu kitapla ilgili benim yorumumu dinlemek istiyorsanız. Şu an bunda ondan bahsetmeyeyim. Ondan sonraki kitap The Warlord Wants Forever. Kitap buydu. Bu kitap aslında Chris Kresley, Kresley, neyse Kresley Cole'un kitaplarını biliyor musunuz bilmiyorum. Pegasus Yayınları çeviriyordu işte bu Arzuların Esiri bilmem ne falan filan gibi böyle seks kaseti gibi isimleri olan kitaplar. Neyse, o serinin ilk kitabı aslında, yani sıfır nokta beş olarak yine bildiğim kadarıyla e-kitap olarak çıkarılmış bir kitap. Şey anlatıyor, Nikolay'dı sanırım adı. Nikolay ile Mist'in hikayesini anlatıyor. Mist'i hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama Emma'nın, yani ilk kitap Arzuların Esiri'nden bahsediyorum. Emma'nın teyzelerinden, teyzesiydi galiba, biriydi ve çoktan zaten Nikolay diye biriyle birlikteydi. Bu da vampirlerden biriydi zaten. Biz bunları ya okuduğumuz sırada bunlar zaten birliktelerdi. Biz bunların tanışmasını vesaire okuyoruz. Hani nasıl birlikte oldular falan filan. Çok hoşuma gitti. Bu da bir Enemies to Lovers sayılabilecek bir kitaptı. Evet, bence bu da bir Enemies to Lovers'tı. Bir tık toksikti ilişkileri <laughs> Mist'le Nikolay'ın ama ben okurken keyif aldım. Gayet güzeldi.
Ama bunun dili ağırdı. Bunu söyleyeyim. Yani ben bu yazarın da devam kitaplarını okumayı düşünüyordum İngilizce olarak. Ama bu ara kitap kitabın dili birazcık ağır gelince birazcık açıkçası hani rafa kaldırdım bu seriyi, bu yazarın kitaplarını okumayı. Çünkü bu ara kitabın dili bana biraz ağır geldi. Başta çok fazla şeyi anlayamadım. Yine de hani böyle sürekli direkt çeviri yapma böyle beni sıkıyor, ne bileyim ya. Kitap okurken falan hiç keyif alamıyorum. Bu yüzden de bunu yapmıyorum. Bu yüzden de zaten bir sürü yeri anlamadım. Ama hani kitap geçtikçe hani anlayabildim. Alıştım dile falan filan ama bana dili birazcık ağır geldi bunun. Onu söyleyeyim. Bir sonraki kitap Rush Too Far'dı. Bu da gene Abby Bilnes. Neyse, Abby'nin kitapları. Rosemary Sahili'nin yazarının, yani bu tehlikeli temas bilmem ne deyip böyle kapakta böyle böyle yiyişen çiftlerin. Neyse bu seri. Bu serideki şeyin ilk kitabının. İlk kitapta hiç Rush'ın bakış açısı yoktu. İkinci ve üçüncü kitapta da Rush'ın ve Blair'ın bakış açısı vardı. Blair kadın karakter, kadın baş karakter, Rush da erkek karakter. Bu ikisinin bakış açısıydı ama ilk kitapta full Blair'ın bakış açısıydı. Biz ilk kitabı Rush'ın bakış açısından okuyoruz burada Rush Too Far'da. Yani ben beğendim. Zaten hani bundan bahsettiğim bir videoda sanırım attım. Yani bu romantik kitap önerileri videomda bu kitaptan da bahsetmiştim, bu kitabın da konusundan vesaire. Ama kitap bilenler için hani bunu söyleyeyim. Bunun da dili ağır değildi. Yani ben çok da zorlanmadım okurken. Sadece bildiğim şeyleri ki ben normalde açıkçası bir kitabı full kadından okuduk. Sonra aynı kitabın erkek bakış açısı çıktı. Mesela Green Elito'nun da çıktı. Ben böyle kitapları okumaktan keyif alırım normalde. Ama bazen de sıkıcı gelir ve bu bir tık sıkıcı geldi. Çünkü bütün olayları biliyordum ve ben bu seriyi çok okudum. Yani iki üç kere falan okudum. Daha fazla bile olabilir. O yüzden ilk kitabı da bayağı ezberlemiş gibiydim. Bu yüzden de yani biraz sıkıcı geldi. Onu söyleyebilirim. <laughs> Birazcık sıkıldım. Ondan sonraki kitap Kağıt Prenses'ti. Kağıt Prenses videom da yayına girmiş olması lazım şu ana kadar. O zamana kadar yani gidip o videoyu izleyebilirsiniz. Ya onunla ilgili daha fazla konuşmak istemiyorum. Çok şey söyledim zaten. Ama öyle onu da okudum yani. Devamını da okuyorum. Şu an hala ikinci kitabının yarısındayım. İnatla devam etmiyorum ama bakacağız yani. Ondan sonraki kitap Royally Yours'tu. Royally Yours aslında bu Emma Chase'in Royal serisi var. Bu kitaplarda çevrildi işte Asil Teklif, Asil Duygular bilmem ne falan filan diye üç tane kitap. Bu kitaplarda zaten Türkçe'ye çevirdi Dex bu kitapları. Bu üç nokta beş olarak sayılabilecek bir ilk. Hatta bu dört ya, direkt bunu dört diye mi çıkardı? Bunu direkt dört diye bile çıkarmış olabilir, hiç emin değilim. O seriyi okuduysanız biliyorsunuzdur. O serideki karakterlerimizin bir büyük annesi vardı ki bütün sahnelerini bayılarak okuduğum bir kadındı. Büyük anne zaten de şu anda kraliçeydi bu arada. Bu kadının bu kocasıyla tanışmasını, bu kraliçe nasıl hani tahta çıktı vesaire falan filan diye onu anlatan, bu süreci anlatan bir kitabını yazdı yazar. Bu da bayağı kısaydı. Okurken de çok duygulandım çünkü bilmiyorum ya, kadın ne bileyim, kraliçeye de çok bayılıyordum. Kraliçenin bu kocasına olan aşkı falan filan da çok şeydi. Hani kitaplar boyunca bile bize zaten fazlasıyla verilmişti. Arada onun tablolarıyla konuşması, kendi kendine konuşurken aslında ona seslenmesi falan filan. Ben üzülüyorum <laughs> böyle kitaplar okuduğumda. Bunu da okurken birazcık ağladım o yüzden. Çok da güzeldi yani. Dili de çok ağır değildi. O yüzden eğer bu seriyi okuduysanız Kraliçe Lenora'nın da kitabını okumanızı kesinlikle ve şiddetle yani öneriyorum. Ve bu seriyi de zaten öneriyorum. Ki bu seriden de zaten bahsetmiş olmam lazım. O romantik kitap serisi videomda bahsetmiştim diye hatırlıyorum bu seriden de. Bir sonraki kitap yine Emma Chase'in. Ben bayağı Emma Chase'den çok kitap okudum. <laughs> Okumuşum mayıs ayında.
Overruled diye bir kitap. Bu aslında The Legal Briefs diye bir serisi var. Bu bir tane avukatlık bürosunda çalışan dört tane savunma avukatıyla alakalı olan bir seri. Bir tanesi kadın, diğer üçü erkek. İlk kitapta zaten bu kadının, kadın adı Sofya'ydı sanırım. Erkeğin adını unuttum. Sofya ile bu erkek karakterin arasına geçtiği için iki bakış açısı var. Sofya ve bu erkek. Diğer iki kitapta da, diğer kitabı da okudum bitirdim çünkü. Erkek bakış açıları var full ve ben Emma Chase'in gerçekten, tabii ben bir erkek olmadığım için bilmiyorum erkek bakış açısı nasıl. Çok da umursamıyorum. <laughs> Neyse ama bu Emma Chase'in ben erkek bakış açılarını çok beğeniyorum. Bence gayet güzel yazıyor. Ben çok eğleniyorum okurken yani. Her yazarın böyle erkek bakış açısı çok eğlendirmez, çok güzel olmaz. Çünkü bir garip gelir. Bence Emma Chase bunu bayağı iyi yapıyor. Çok hoşuma gidiyor onun erkek bakış açılı kitaplarını vesaire okumak. Burada da zaten erkek bakış açısı ve kadın bakış açısı bir aradaydı. Şöyle bir şey oluyor. Bu erkek karakterin adını unuttum mu bilmiyorum. Sofia kadın karakterin adı da. Erkek karakter küçükken, küçükken değil de hani lisedeyken bir tane kız arkadaşı var. Çok uzun süre çıkmışlar zaten, küçüklükten beri çıkıyorlar. Bu kız mezun olacağı sırada bu çocuk da üniversiteye falan filan gidecek ama hala birlikte kalacaklar yine de. Bu kız hamile olduğunu öğreniyor bu adamdan. Ve bu adam da diyor ki hani ben sizin için kalırım, sorun değil bilmem ne falan filan. Kız da diyor ki hayır diyor, senin diyor hayallerin var diyor. Çünkü adamın cidden bir sürü hayali vardı. Okuyacağı okulla vesaire alakalı. Sen diyor git diyor. Ben seni beklerim diyor. Sıkıntı değil diyor. Biz er ya da geç hani birleşiriz diyor. Ama bunlar araya bir şeyler giriyor ediyor falan filan. Hiçbir şekilde birleşmiyorlar. Bu adamla da Sofia, yani diğer baş karakterimiz, bir yatak arkadaşlıkları var. <laughs> Hani öyle söyleyeyim, hani samimiler arkadaşlar, arada da yatıyorlar ama duygusal bir ilişkileri romantiklik anlamında yok. Hani arkadaşlık anlamında evet var ama romantiklik anlamında yok. Sonra bu adam şeyi öğreniyor. Bu Jane'di sanırım kadının adı. Bu lisedeki sevgilisinin, yani kızının annesi olan kadının evleneceğini öğreniyor. Bunu öğrenince de diyor ki hayır diyor, o kadın hep bana aitti. Yani biz birbirimize aitiz. Ben diyor geç kaldım ama işte artık geç kalmayacağım bilmem ne. Bu kadının peşine gidiyor. Yani bu kadını evlenmekten vazgeçirecek. Hani biz birlikte olmalıyız diyerekten. Ve Sofya'yı da yanında götürüyor. Hani kitap böyle bir kitap. Eğlenceliydi okuması, güzeldi. Emma Chase'in en iyi işi değildi bence. Ama çok da eğlendim, beğendim. Ama bu serideki favorim bu kitap değil. Bundan sonraki kitap Wicked Knights'ta. Wicked Knights'ta bu gene asla ismini telaffuz edemediğim bir tane isim var. Asla telaffuz edemediğim bir tane isim var. Yine burada da bu vardı. Zekiril, Zakariel, neyse öyle bir isim. Şuraya da yazarım belki. Hani siz biliyorsanız telaffuzunu söylersiniz. Bu karakter, Karanlığın Efendileri serisindeki bu karakterin kitabı bu da. Annabelle diye de bir kadın karakterimiz var. Meleklerden bahsettiği de bir seri var. Üç tane kitabı var. Bir tanesi ve ilk kitabı zaten bu Zakari, Zakaril, Zakari, ya bilmiyorum nesi, vallahi okuyamıyorum. O adam hakkında, o melek hakkında ve Annabelle hakkında. Bunun da yani konusuna gireyim mi bilmiyorum. Yani merak ediyorsanız yorumlara yazın. Belki bununla ilgili bir video çekerim falan filan ama şu an çok da bir şey kendim de hatırlamıyorum açıkçası. Bu yüzden bir şey de söyleyemeyeceğim zaten. Ama güzel bir kitapta. Güzeldi, bunu söyleyeceğim sadece. Okuyabilirsiniz istiyorsanız. Ben mesela bütün melekleri okuyacağım. Şu an benim elimde Karanlığın Efendileri serisinin devam, devamındaki iki kitap olmasına rağmen bu melekleri okumam gerektiği için arada, çünkü sıralamayı o şekilde yazmışlardı, internetten baktım. Onları bekletiyorum mesela. Çünkü melekleri cidden okuyacağım ve iki kitabını da okudum ve gayet de beğendim. Güzeldi. Ondan sonraki kitap Ateş Laneti. Bu Ateş Laneti Jenny, Jeanine Frost muydu neydi? Bu kadının yazdığı bir kitap. Bu zaten Gece Avcısı serisinin yazarı. Bu Cat Bones biliyor musunuz, okudunuz mu bilmiyorum ama Ateş Laneti de onun hem devam serisi, yani aynı evrende geçiyor. Devam serisi bu kadar. <laughs> Bu kadar yani, başka söyleyecek bir şeyim yok. Dracula'yı anlatıyor aynı zamanda da. Vlad'ı anlatıyor. Zaten Vlad karakterini biz seride gördük. Cat'e çok fazla yardımı dokunduğu, Bones'ta zaten aralarındaki bu şeyi biliyoruz, çarpık ilişkiyi. Asla birbirlerinden hoşlanmıyorlar. Neyse, burada da işte Leyla diye bir kızımız var. Leyla'nın özel bir yeteneği var. Leyla dokunarak bir şeylere, insanlara da olabilir bu, herhangi bir nesneye falan da olabilir. Bu nesnenin geleceğini görebiliyor ve geçmişini de görebiliyor sanırım. Yani o nesneyle ilgili bir sürü şey görebiliyor. Böyle bir yeteneği var. Aynı zamanda da biri ona dokunduğunda ona şey yapıyor, çarpıyor onu. Öldürüyor yani. Çok genelde de öldürüyor. Böyle bir sıkıntısı var. Bu yüzden de kimseye dokunmaması lazım. Belli başlı olaylardan dolayı Vlad ve şeyin, yani Dracula, ki kendisi bunu dediğimi öğrense benim boğazımı keserdi. Çünkü böyle denmesinden hoşlanmıyor. Dracula ve Leyla arasındaki bir kitap. Bunun bir de ikinci kitabı vardı bende. Onu da bitirdim. Çifte Bela. Bu kitapları da bayağı önce almıştım ve asla okumamıştım. Bu da zaten az önce bahsettiğim serinin ikinci kitabı. Ve Artemis bilmiyorum bu serinin devamını çevirecek mi? Çünkü bayağıdır bu yazardan kitap çevirmiyorlar benim bildiğim kadarıyla. Umarım çevirirler. Yani şöyle, ben hani çevirmezlerse de okumayı deneyeceğim ama yani artık her kitabı da İngilizce okumak istemiyorum. O yüzden <laughs> inşallah bunların Türkçesi olur da yani daha rahat bir şekilde okurum. Çünkü yani elimde de olsun istiyorum. Ara ara bakmak da istiyorum. Şimdi çok pahalı olduğu için İngilizce kitaplar, bir feragat etmem gerekiyor bazılarından ve bazılarını P D F okumam gerekiyor satın alamayacağım için. Çünkü pahalılar yani. Bu seride onlardan biri olacak. Buna, bu seriye para verecek kadar umursamıyorum. Ama Türkçe olsaydı para verecek kadar umursardım ve satın alırdım. Bu yüzden umarım çevrilir devamı. Bir sonraki kitap ve son kitap da Sustained. Sustained. Bu nasıl okunur bilmiyorum. Sanırım Sustained'di galiba. Neyse. Bu kitap. Bu kitap da The Legal Brief serisinin ikinci kitabı. Jake'in kitabı. Bu kitap çok güzeldi. Gerçekten Emma Chase'den okuduğum favori kitaplardan biri bu olabilir ki ben Emma Chase'in çevrilen bütün kitaplarını okudum. Bir de ekstra İngilizce bunları okudum yani. Jake'in kitabı şu şekilde oluyor. Jake bayağı böyle romantik ilişkileri asla, full zaten Jake'in bakış açısından anlatılıyor. Romantik ilişkileri asla yapmayan, işte hani vur kaç <laughs> tipinde bir erkek diyeyim. Böyle bir adam, işte bir düzeni var mesela. Sabah beşte kalkar, hep koşusunu yapar, ona göre kahvaltısını yer falan filan, böyle bir insan. Yani düzen olan ve buna önem veren bir insan. Aynı zamanda da bir savunma avukatı. Bir tane çocukla tanışıyor. Evet, cüzdanını çalmakta olan küçük bir çocukla tanışıyor. Ya da başkasının cüzdanını çalarken bu adam mı yakalıyordu falan filan, öyle bir şey bilmiyorum. Sonra bunu çocuğu işte evine bırakıyor. Hani şikayet etmiyor falan filan. Evine bıraktığı sırada da bu çocuğun teyzesiyle tanışıyor. Teyzesinin adı da Chelsea. Ve kızı tabii gördüğü anda bu vurulu veriyor kıza. Ve biz bunların hikayesini okuyoruz. Öğrendiğimiz kadarıyla da şöyle bir durum var. Chelsea'nin abisi ve eşi bir araba kazasında, bir trafik kazasında hayatını kaybediyor. Ve kaç tane, altı tane mi beş tane mi ne çocukları var. Ve bunların hepsi bir anda Chelsea'ye kalıyor bunlara bakmak. Ama Chelsea bu durumdan çok mutlu çünkü o çocukların hepsini çok seviyor teker teker. Ve onlara elinden geldiğinin en iyisi şeklinde bakmaya çalışıyor. Ve Jake de birer birer kendini hem Chelsea'ye hem de çocuklara aşık olurken buluyor diyeyim. Yani Jake'in karakter gelişimi açısından vesaire bilmiyorum, çok güzeldi. Çok tatlı bir hikayeydi. Zaten dedim ya, genelde romantik kitapları böyle oku sonra aylar boyu üzerinde düşün, teoriler üret. Öyle bir durum asla yok romantik kitapların. Ama gerçekten okuması zevkli. Yani özellikle böyle romantik kitaplar insanın bence şey, yüzünü güldürüyor. Yani benim Çok hoşuma gidiyor. Beni de mutlu ediyor. O yüzden de okuyorum. Size de dediğim gibi öneriyorum. Bu işte on dört tane kitap. Bu kadardı. Bu ay, bu ay değil, mayıs ayında okuduklarım. Bu ayda dediğim gibi şu ana kadar, bugün ayın yirmi dokuzu sanırım. Emin değilim. Şu ana kadar on kitap okudum. Evet, on kitap okudum. Devamına bakacağız yani. Belki de ay bitmeden. <laughs> Son iki günde bir kitap daha bitirirsem bitirebilirim. Bitiremezsem de kalır. Şu anda da bu arada A Touch of Darkness'ı okuyorum. Şöyle göstereyim. Daha bugün başladım. Çünkü okuduğum kitap bugün bitti. Diğer okuduğum kitap. Daha yani birinci bölümü bitirdim henüz. Güzel gidiyor dermiş. <laughs> Daha hiçbir şey okumadım. Neyse o şekilde yani. Sizin mayıs ayında istiyorsanız Haziran'da söyleyebilirsiniz. Okuduğunuz favori kitaplarınız ya da beğenmediğiniz kitaplar var mıydı? Bunlar nelerdi? Videoda bahsettiğim kitapları okumak istiyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz? Ya da okudunuz mu? Yorumlarınız neler? Bunları yorum olarak bırakabilirsiniz. Instagram hesabım açıklama kısmında var. Eğer kitaplarla ilgili konuşmak istiyorsanız, komik mimler vesaire görmek istiyorsanız beni oradan takip edip bana mesaj atabilirsiniz istediğiniz zaman. Bir de şunu söyleyeyim. Video önerileriniz olursa, okumamı istediğiniz kitaplar olursa vesaire bunların hepsini yorum olarak yazabilirsiniz. Ben onların hepsini not alıyorum. Bana motivasyon oluyor. Çekmek istiyorum falan filan bir an önce istek olduğunda vesaire. Başka ne söyleyeceğim? Bu kadar galiba. Başka söyleyecek bir şeyim yok sanırım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, böyle videoları daha çok izlemek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.